Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Terazi burcu ve yükseleni terazi olan arkadaşlarım. Bugün sizler için açılım yapacağız. Ben destemi karıştırarak başlıyorum. Mutlaka niyetlenelim arkadaşlar. Bu noktada niyetleriniz çok önemli. Ne kadar net niyetlenirsek, ne kadar net sorular sorarsak o kadar net cevaplar verir tarot kartları bize aslında. O yüzden niyetlenme kısmınız çok çok önemli, bunu söyleyebilirim. Şimdi sizin niyetlendiğinizi varsayıyor ve sizin adınıza niyetleniyorum. Ne sorduysanız, ne merak ediyorsanız onlara niyetleniyorum. Tarot kartlarım bana cevabını versin diyorum. Şöyle bir karıştıralım. Tamamdır. Arkadaşlar, videoya yeni geldiyseniz diye, yani daha önce benim kanalımda herhangi bir video izlemediyseniz diye videonun nasıl ilerleyeceğini önce size anlatayım, aklınızda soru kalmasın. Aşkla bakacağız, parayla bakacağız. Önce bir para bakacağız. Sonra eğitim, kariyer bakacağız. Onun ardından ilişkisi olmayanlar, adım bekleyenler, ilişkisi olanlar, hoşlandığı kişi olanlar vesaire vesaire vesaire. Aşk hayatınıza da aslında bakacağız yine aynı şekilde. Elimden geldiği kadarıyla detaylı bir şekilde. Şöyle parayla başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir sorularınızı sorun, merak ettiğiniz şeyleri bir düşünün istiyorum. Şimdi bir ilk üç kartımızı seçmiş olalım öncelikle. İlk üç kartımız bize diyor ki maddi anlamda büyük bir sıkıntı yaşamış olabilirsin, özellikle yakın zamanda. Ama asla korkman gereken hiçbir durum söz konusu değil. Çünkü sen ciddi anlamda maddi rahatlamaya gidiyorsun. Hem de böyle yüksek yüksek miktarlarda paraların geleceğini görüyorum sana. Şimdi bu sıkıntılı durumu henüz yaşamadıysan önümüzdeki haftalarda yaşayabilirsin. Dedim ki sıkıntılı bir durum atlatma söz konusu diye. Ondan sonrasında çok büyük bir rahatlama olacak maddi durumunuzla alakalı arkadaşlar. Şimdi bu konuyu biraz daha detaylandıracağım. Şimdi ilk kartımız özellikle bana diyor ki geçmişte maddi anlamda güçlü olduğun veya güçsüz olduğun evet birçok dönem olmuş olabilir. Belki daha önceden para farklı bir yoldan geliyordu sana, farklı bir kapıdan geliyordu ama artık daha farklı bir yoldan, farklı bir kapıdan gelecek. Bu durum seni biraz korkutuyor olabilir. Maddi durumundaki değişiklik, yaptığın yatırımlar vesaire vesaire, yani aslında yeni bir yolculuğa çıkılmış. Ve burada diyor ki ya sürekli geçmişteki hatalarına bakıp şu parayı şuraya koymasa mıydım, o parayı harcamasa mıydım, oradan kazanmasa mıydım, şöyle mi yapsaydık, böyle mi yapsaydık, ay eskiden ne güzel kazanıyorduk, şu bu. Yani bu tarz şeylere biraz fazla takıldığınızı ve korktuğunuzu, ama korkunuzun sebebi arkadaşlar geçmişi bildiğimiz için geçmişten çok fazla korkmayız aslında ama geleceği bilmediğimiz için geleceğe karşı korkularımız büyük olur ve bundan kaynaklı geçmiş bize daha cazip gelir. O yüzden arkadaşım şimdi Sen sürekli geçmiş sıkıntılarını böyle düşüne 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 aslında geleceği düşünmeyi bir tık aksatıyorsun veya önümüzdeki günlerde bu durumu yaşayacaksın. Önümüzdeki 2 hafta, 3 hafta içinde veya geçtiğimiz 2 hafta, 3 hafta içinde bu durumları yaşadın. Ama eninde sonunda sen güneşi görüyorsun. Önünde dağlar olabilir, önünde zor yollar olabilir ya da hayatın sana ne getireceğini bilmiyor olabilirsin. Kimse bilmiyor. Ama diyor sen yine de bir ilerle. Çünkü sana çok güzel kazançlar da getirebilir ve şöyle bir durum var. Kazandığın para miktar ne olursa olsun senin gönlündeki kadar olacak. Bak senin gönlündeki, senin istediğin, senin amaç edindiğin kadar, yani maddi anlamda gücün, kuvvetin gayet yerinde olacak. Her şey tıkırında, istediğin gibi ilerleyeceğini gösteriyor kartlarımız. O yüzden arkadaşlar bu umutsuzluğu ya da parayla alakalı ay ne olacak, ne olacak diye düşünmeyi, bunları bir kenara bırakmamız gerekli. Kartlardan gördüğüm kadarıyla bunları söyleyeceğim size. Ve hissettiklerimle tabii ki devam edelim. Eğitim ve kariyerle devam etmek istiyorum arkadaşlar. Okuyanlar veya herhangi bir şeyin eğitimini alanlar eğitime niyetlenebilirler. Aynı şekilde etrafınızdaki herhangi bir insanın eğitimine niyetlenerek veya başka bir konuya niyetlenerek de bu kısmı izleyebilirsiniz. Bunun yanı sıra akademik anlamda veya kariyer anlamında diyeyim daha doğrusu, yanlış söyledim. Kariyer anlamında da yine aynı şekilde bu üç kartımıza niyetlenmenizi isteyeceğim ve size yorumlayacağım. Yani eğitim alanlar eğitime, kariyer kariyere niyetlensin. Şimdi değnek şövalyesi kartımız, tılsım beşlisi kartımız ve değnek üçlüsü geldi. Bunların bana söylediği, bana ifade ettiği ve hissettirdiği şey aslında bir heyecan. Yani bir yola atılma, yeni bir karar alma ya da o kararın başında olma durumu, yeni bir okula gidecek veya gidiyor olabilirsiniz. Eğitimle alakalı yenilik, ya yeni bir şey var. Önünüzde yeni bir şey var ve bunu gitmek istiyorsunuz. Çok heyecanlısınız ama bu gittiğiniz yolda tabii ki de zaman zaman kaybolduğunuz, zaman zaman doğru kısmetleri göremediğiniz, bir şeylerin zamanını kaçırdığınız, mekanını kaçırdığınız durumlar söz konusu olabilir. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Eğitim yolunuzda veya kariyer yolunuzda, iş hayatınızla alakalı lütfen etrafımızdaki her fırsatı değerlendirelim ve hepsine karşı mutlaka yani dikkatli bir biçimde olmalıyız ki bir fırsat ayağımıza gelirse bu fırsatı görebilelim. Çünkü şöyle bir durum var. Mesela örnek vereceğim, sadece böyle olacak demiyorum. Farklı bir şekilde yaşanacaktır muhtemelen. Ama ben size çok basit bir örnekle anlatacağım kartlarımızın bize dediğini. Diyelim ki önce eğitimle alakalı diyeyim ya da ikisi birden. Eğitim ve işle alakalı. Yeni bir karar aldınız. Yeni bir yol, yeni bir iş hayatı, yeni bir eğitim hayatı. Ve ondan sonrasında bu eğitim veya iş hayatına atılabilmek için bir görüşmeniz var ya da bir sınavınız var.
Ama siz bu görüşmenin veya sınavın tarihini, belki yerini kaçırıyorsunuz veya bu görüşme veya sınavdan hiç haberiniz olmuyor sizin. Ama oysa ki çok güzel bir fırsat varmış ve değerlendirirseniz çok güzel şeyler yaşanabilirmiş. O yüzden ne yapıyoruz? Etrafımızdaki her şeye dikkatli bakıyoruz. Umarım demek istediğimi anlamışsınızdır. Bunun sonrasına baktığımızda, sonrasında da aslında ufkunuz gayet açık, dingin bir döneme doğru ilerleyeceksiniz. Bu birazcık stresli dönemi atlattıktan sonra gayet mutlu, huzurlu olduğunuzu ve yola başladığınız andaki halinizden ziyade artık daha olgun, daha bir şeyleri bilen, daha çok tecrübe kazanmış ve daha bilgili bir insan haline geleceksiniz. Bu da kariyerinizde ve eğitiminizde aslında çok güzel noktalara eriştiğinizi ve yaptığınız şeylerin, emeklerin sonuçlarını alacağınızı ve yolu da hakkıyla gittiğinizi, bu seçtiğiniz yoldan bahsediyorum. Manevi bir yol tabii ki. Bu yol sonucunda arkadaşlar hakkınız olanı almış olacaksınız. Gayet güzel, hayırlı görünüyor. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar aşka bakacağız. O yüzden kartlarımı topluyorum. Evet, öncelikle şimdi ilişki durumu, şu an ilişkim yok, hoşlandığım biri var, şu bu vesaire. Sizler için 3 kart seçeceğim. İlişkisi olmayanlar ve hoşlandığı birisi olanlar, bir adım bekleyenler vesaire. Ondan sonrasında ilişkisi olanlara bakacağız tabii ki. Şimdi arkadaşlar sizler için şunu söyleyebilirim. Özellikle adım bekleyenler için aşk hayatınızda bir şeyler yolunda gitmiyor olabilir. Daha doğrusu sizin istediğiniz gibi gitmiyor olabilir. Ama bu aşk hayatınızın kötü bir noktada olduğu anlamına gelmez veya siz mutlu bir aşkı yaşamayacağınız anlamına gelmez. Siz bir kişi seçiyorsunuz kendinize aşk hayatınızda diyelim. Birisiyle olmak istiyorsunuz diyelim, A kişisi. Bu A kişisiyle çok fazla iletişiminiz yok ya da bir ilişkiye başlamanız zor görünüyor diyelim. Bu noktada bu sizi daha da cezbediyor ve bundan kaynaklı daha da istiyorsunuz. Ve o kişiyle olmayınca bu sefer üzülüyorsunuz. Ama hani bu noktada şunu yapmak gerekli. Kimler olabilir? Kimlerin olabilme ihtimali var? Elimdeki şanslar neler? Siz sadece olamayacak aşkları seçiyorsunuz sanki böyle bilerek. Öyle insanları seçiyorsunuz. Hoşlandığınız kişi için söylüyorum özellikle. İlk bir adım gelebilir ama sonrasında çok olumlu ilerlemeyeceğini söyleyebilirim. Ya da o kişi çok da hayal ettiğiniz gibi birisi değil açıkçası. Bunun dışında Aşk hayatında şu anda hoşlandığım bir de yok diyenler için şu yorumu yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizler bir tık aşkı çok planlı yaşama niyetindesiniz. Şöyle davransam nasıl olur, böyle davransam nasıl olur? Oysa ki bir şeyler taktiklerle ilerlemiyor maalesef ki. O yüzden hem akışına bırakmak gerekli aşkı, hem de yani kader bize ne getiriyor ona bakmak gerekli. Hani duygularımızı düzenlemek gerekli. Çünkü şöyle yaparsam bu olur, böyle yaparsam bu olur. Çok fazla taktikler aslında aşk hayatında işe yaramazlar açıkçası. Bu yüzden birazcık daha konuya duygusal bakmanızı ve birazcık daha ben ne istiyorum, nasıl birisini istiyorum, nasıl birisiyle hani olursam daha mutlu olurum diye kendinize sormanızı rica ediyorum arkadaşlar. Bir tık aşk konusunda kendinizi tanımanız gerekiyor benim kartlardan gördüğüm kadarıyla. Ondan sonrasında kısmetin var mı diye soranlar için kısmetin var. Ama sen çok fazla odaklanmıyorsun kısmetin olanlara. Geçmiş problemlere odaklanıyorsun. Geçmişteki kişilere odaklanıyorsun. Ve kötü olur diye neredeyse bakmıyorsun bile. Eğer bir ilişki istiyorsan bakmalısın diyor kartlarım. Şu anda ilişkisi olanlara bakalım, ilişkileri nasıl devam edecek. Şimdi biraz gergin bir hafta sizi bekliyor olabilir arkadaşlar. Özellikle bir iki hafta sıkıntılı durumlar yaşayabiliriz. Ancak bu sizin gözünüzü korkutmasın. Gelip geçici bir durum. Aşk hayatınızda bir şeylerin güzel ilerlediğini zaten siz fark ediyorsunuzdur ve birçok şeyin elinizde olduğu görünüyor kartlarımda. Bunun yanı sıra bu tartışma neyden kaynaklı olacak derseniz etrafınızdaki kötü niyetli insanlardan kaynaklı oluyor olabilir. Yani çok kimsenin dediklerini dinlemeyin, başkalarının düşünceleri sizin aşk hayatınızı etkileyebilecek düzeyde olmasın. Bir noktada kendi kararlarınızla, kendi hissiyatlarınızla ilerlemelisiniz. Etrafınızdaki insanlardan bir tık daha arındığınızda, daha doğrusu kendinizi soyutlayın demiyorum. Tabii ki de insanlarla iletişim içinde olacaksınız sürekli. Sadece şunu söylüyorum, ilişki içerisinde sizden ve partnerinizden başkası karışmasın ve yorum bildirmesin lütfen. Böyle umarım faydalı olmuştur. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Özel fal için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Aşk falı, para falı, kariyer falı, her türlü kahve falı, her şeye bakabiliriz arkadaşlar. El falı da bakıyorum aynı şekilde. Bu kadardı. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hepinizin güzel haberlerini bekliyorum. Görüşmek üzere.